Beyin, İnsan vücudundaki en karmaşık organ. Beyinde yaklaşık yüz milyar sinir hücresi bulunuyor. Bu sinir hücrelerinin her biri birbiriyle her saniye etkileşime geçerek milyonlarca yeni bağlantılar oluşturuyor. Her beyin diğerlerinden biraz farklı olsa da ortak özellikleri de vardır. Beyin hakkında sizi bir hayli düşündürecek olan çözülememiş beş büyük gizeme bir göz atalım. Her sene milyonlarca kişi uzuvlarından yoksun doğuyor veya daha sonradan uzuvlarını kaybediyorlar. Araştırmalara göre uzvu olmayan insanların yüzde doksanı oldukça garip bir sendrom olan hayalet uzuv sendromunu geçiriyor. Basitçe açıklamak gerekirse hayalet uzuv sendromu adından da anlayacağınız üzere uzvu hakim olduğunu hissetmek fakat aslında uzvun olmaması. Bu konu uzmanlar tarafından yıllardır çözülemiyor. Bu problemin üstesinden gelmek için her geçen gün yeni tedavi yöntemleri keşfediliyor. Fakat bu sendromun neden gerçekleştiği hakkında bilgi yok denilecek kadar az. Bir insanın bacağı yokken beynin neden varmış gibi hissettiğinin hala kesin bir nedeni bulunamıyor. Semptomlar arasında kaşıntı hissi, gerginlik hissi ve hatta sahip olunmayan uzvun ağrısını hissetmek bile var. Hayalet uzuv sendromuna sahip olan herkes yaşamları boyunca bu zorluklarla mücadele etmek zorunda. Ortada tedavi edilecek bir uzuv olmadığından dolayı hiçbir ağrı kesici veya ilaç fayda etmiyor. Başlarda bu sendromun beynin uzvun bulunmamasını inkar etmesiyle meydana geldiği sanılıyordu. Bir dizi testlere tabi tutulan hastaların psikoterapi döneminin sonucunda hayalet uzuv sendromunun nedeninin aslında bu olmadığı anlaşıldı. Nörolog doktor Vilayanur Ramachandran yaptığı testler sonucunda hayalet uzuv sendromundan vücudun farklı bölümlerinde beynin duysal sinyallerini alan ve ileten organların sorumlu olduğu kanısına varmıştır. Ramachandran, hayalet uzuv sendromunun özellikle kaybedilen uzuvdan daha önce sinyal almış olan nöronlar vücudun değişik kısımlarındaki nöronlarla çakıştığında yaşandığına karar vermiştir. Doktor Ramachandran, sağ kolu olmayan ve hayalet uzuv sendromundan muzdarip bir hastasının sol kolunu ortasında ayna bulunan bir kutuya sokturmuştur. Görsel ve dokunsal nöronlar arasında bir çatışmaya neden olan bu tedavi yöntemiyle hayalet uzuv sendromunun ağrıları önemli derecede indirgenmiştir. Öte yandan diğer bilim adamları Ramachandran'ın teorisinin doğru olmadığını öne sürüyor. Ramachandran, bu hastalığın uzvunu daha sonra kaybeden hastaların nöronlarının çatışmasıyla meydana geldiğini öne sürmüştü. Bu teori ve tedavi yöntemi birçok hastada işe yarasa da doğuştan meydana gelen hayalet uzuv sendromunu açıklayamıyor. Böylelikle hayalet uzuv sendromu günümüzde bile arkasında büyük soru işaretleri bırakıyor ve beynimizin ne kadar karmaşık ve olağanüstü bir organ olduğunu bize gösteriyor.
Beynimiz o kadar muhteşem ki anılarımızı kaydediyor ve depoluyor. Bu işlem karmaşıklığından da öte beynimizin en büyük gizemlerinden biridir. Günümüz teknolojisiyle bile beynimizin bu işlemi nasıl gerçekleştirdiğini bilmiyoruz. Anıların beynimizde nasıl depolanıp istediğimiz zaman o anıları nasıl hatırladığımız hala büyük bir soru işareti. Şaşırtıcı şekilde günümüzde bilinen birden çok hafıza çeşidi vardır. Dekoratif hafıza, isim ve benzeri şeyleri hatırlamamızdan sorumlu hafıza türüdür. Diğer hafıza türleri, non-dekoratif hafıza, kas hafıza, kısa ve uzun dönem hafızadır. Günümüzde hala keşfedilmeyi bekleyen birçok hafıza türü bulunmaktadır. Nörologlar hafızamızın iki veya daha fazla ilişkiden meydana geldiğine inanıyor. Örneğin araba sürerken direksiyonu yönlendirmek bir setten oluşan beyin hücrelerinden, gittiğin yolu tanımak veya bilmek ise diğer bir setten oluşan beyin hücrelerinden gelir. Hafızamız birçok sistemden oluşan farklı gruplardan meydana gelir. Bunlar anıları yaratma, depolama ve hatırlamaktır. Bu grupların her biri birbiriyle uyum içinde gelişerek hafızamızı oluşturur. Beynimizdeki nörotransmitterler yani sinir ileticileri birbiriyle ne kadar çok etkileşimde bulunursa aralarındaki bağ da bir o kadar güçlenir. Bu olguyu basitçe açıklamak gerekirse beynimiz her saniye edindiğimiz tecrübeyle kendini durmadan geliştirir, daha zeki hale gelir ve anıları daha kolay ve berrak bir şekilde hatırlar. Günümüzde bilim adamları anıların nasıl oluştuğunu, neden bazı anıların gitgide yok olduğunu ve kaybolduğunu, neden sahte anılar yarattığımızı ve birçoğumuzun sınavlarda ve iş hayatında büyük problem olan neden istediğimiz anda daha önceden beynimizde depoladığımız bir bilgiye ulaşamadığımızı açıklayamıyor. Her geçen gün yapılan araştırmalarla yeni bilgilere ulaşılsa da hafızamız hakkındaki birçok gerçek büyük bir gizem olarak kalmaya devam ediyor. Rüya kavramını basitçe açıklamak gerekirse uyurken beynimizde yarattığımız hikayeler ve imgelerdir. Uyandığımız anda hatırladığımız rüyanın yüzde doksan beşi saniyeler hatta saliseler içinde unutuluyor. Kulağa çok garip geliyor değil mi? Neden ve nasıl rüya gördüğümüz günümüzde hala bir gizem olarak kalmaya devam ediyor. Bazen gördüğümüz rüyaların tamamını unutsak da bir gecede en az üç, en fazla altı rüya gördüğümüz bilimsel olarak kanıtlanmıştır. Rüyalarımızın bazen ne kadar gerçekçi olabildiği ise çok ilginçtir. Inception filminde de yer aldığı gibi rüyamızda gördüğümüz şeylerin aslında ne kadar da absürt ve gerçek dışı olduğunu ancak uyandıktan sonra anlayabiliyoruz. Bu da demek oluyor ki sonsuza kadar rüya görüyor olsak bunun farkına varamayız. Lucid rüya, yani rüya gördüğümüz sırada rüya gördüğümüzün farkında olma durumunu bundan hariç tutuyoruz. Peki neden ve nasıl rüya görüyoruz?
Bu konuda birçok farklı teori var. Bu teorilerden günümüzde en çok kabul göreni psikoanalist Sigmund Freud'a aittir. Freud'a göre rüyalar bilinçsiz arzularımızın, düşüncelerimizin ve dürtülerimizin betimlemesidir. Freud, insanoğlunun bastırılmış bilinçli farkındalıktan meydana gelen cinsel ve agresif içgüdüyle hareket ettiğini öne sürmüştür. Freud, bu içgüdülerin rüyalarımızın temelini oluşturduğunu öne sürmüştür. Sigmund Freud teorisinde rüyaların iki farklı bileşenden meydana geldiğini belirtmiştir. İlk bileşen, gerçek imge, düşünce ve içerikten meydana gelir. İkincisini ise tamamen bilinçaltımız oluşturur. Bu teori, dünya çapında büyük satış rakamlarına ulaşan A'dan Z'ye Rüya Sözlüğü kitabı tarafından da desteklenmiştir. Diğer bir teori ise uyku evresinde gün içinde edindiğimiz tüm bilgilerin işlendiğidir. Bu teori, rüya görerek beynimizdeki karışıklığı atarak beynimizde temizlik yaptığımızı ve sonraki gün için bilincimizi yenilediğimizi öne sürmüştür. Bir başka teori ise rüya görmenin farklı eylemlerimizin, duygu ve düşüncelerimizin güvenli bir yerde bağlantı kurmasından meydana geldiğini öne sürer. Bu teorilerin hepsi neden rüya gördüğümüz üzerinde yoğunlaşıyor fakat nasıl rüya gördüğümüz hakkında hiçbir bilgi yok. Bildiğimiz bir şey varsa o da her yeni bir gün yaşadığımız ve gördüğümüz şeylerin rüyalarımızı etkilediğidir. Bu nedenle doğuştan kör olanlar görsel imgelerle rüya göremezler. Doğuştan kör doğanlar tat, koku, his ve duyu organlarıyla edindiği deneyimlerle rüya görürler. Tüm bu bilgilere rağmen neden ve nasıl rüya gördüğümüz hala bir gizem olarak kalmaya devam ediyor. Bir sonraki olgu bu konuda bizi daha çok bilgilendirecektir. D M T, namı diğer dimetiltriptamin, oldukça ilginç bir bileşiktir. Birçoğunuz daha önce adını duymamış olsa bile hepimiz D M T'nin etkilerini bir ölçüde yaşadık. D M T insan vücudunda ve en az altmış farklı bitki türünde bulunan bir bileşiktir. iki bin on birdeki röportajında Doktor Rick Strassman, D M T'nin beynin normal bir şekilde fonksiyonlarını sürdürebilmesi için gerekli bir bileşik olduğunu belirtmiştir. D M T'nin neden insan vücudunda bulunduğu hakkında birçok teori vardır. Bir teoriye göre D M T'nin ölümle burun buruna geldiğimiz bir an gibi aşırı stres yaşadığımız durumlarda vücudumuz tarafından salgılandığıdır. Teoriye göre D M T aşırı kötü bir durumda bile rahat hissetmemizi sağlayan bir bileşendir. D M T'nin hızlı göz uykusu, namı diğer R E M uykusuyla bir bağı olduğu da düşünülmektedir.
Bilim adamlarına göre rüya görmemizin nedeni bu olabilir. Teoriye göre uyku evresinde vücudumuz D M T salgılayarak rüya olarak adlandırdığımız görsel ve işitsel halüsinasyonları meydana getirir. Bu günümüzde hala kanıtlanamamış bir teoridir. D M T sadece insan vücudu ve bitkiler tarafından salgılansa da insanoğlu D M T bileşenini laboratuvar ortamında da üretmeyi başarmıştır. Rick Strassman bin dokuz yüz doksanlı yıllarda insan vücudundaki D M T'nin klinik çalışmasını yürütmüştür. Strassman'ın ulaştığı sonuca göre D M T, beynimizde pirinç tanesi büyüklüğünde olan pineal bez tarafından salgılanmaktadır. Pineal bez, üçüncü göz olarak da adlandırılır. Bu bileşen insanoğlu tarafından bilinse de tamamen anlaşılması günümüz şartlarında imkansızdır. Terence McKenna bin dokuz yüz altmış yediden bin dokuz yüz doksan dört yılına kadar D M T maddesini kullanmıştır. McKenna'nın bu deneyimi D M T hakkındaki en iyi araştırma olarak kabul edilir. McKenna'nın deneyimlerine göre D M T'yi kullandıktan birkaç dakika sonra kendinizi diğerlerinin kubbe olarak adlandırdığı bir yerde buluyorsunuz. McKenna burada garip makinelerin ve müthiş bir enerji kaynağının bulunduğunu aktarmıştır. McKenna burada yaşayan makinelerin kendisini çok iyi karşıladığını ve kendisine "Oley, iyi ki buradasın" dediklerini öne sürmüştür. Burada birkaç dakika geçirdikten sonra etrafındaki her şeyin kendisinin ve çevresindeki makinelerin üstüne yıkıldığını söylemiştir. Bu olaydan sonra tüm makinelerin kendisine bakıp el sallayarak "Dejavu, dejavu" dediklerini iddia etmiştir. Diğer uyuşturucu türlerinde kullandığını fakat hiçbirinin D M T kadar gerçek hissettirmediğini aktaran McKenna, sanki kendisinin gerçekten orada olduğunu fakat çevresindeki garip makinelerin ne olduğunu çözemediğini söylemiştir. Bu garip makinelerin paralel evrende yaşayan başka boyuttan varlıklar olabileceği ve D M T'nin sizi o boyuta geçirdiği öne sürülmüştür. Diğer bir deneyim ise bir grup arkadaşın toplu şekilde D M T kullandığıdır. Kendilerine geldiklerinde hepsinin anlattıkları birbiriyle tamamen uyuşuyordu. Bu arkadaşların hepsi kendilerini ameliyat masasında kendilerine bakan uzaylılarla birlikte gördüklerini belirtmişlerdir. Hepsinin aktardığı diğer bir bilgi ise bulundukları odanın köşesinde lider olduklarını düşündükleri bir uzaylının kendilerine baktığıydı. Garip olan ise bütün arkadaşların bu lider uzaylıyı tamamen aynı şekilde tasvir etmeleriydi. D M T kullanan hemen hemen herkesin kendini uzaylı ve benzeri varlıkların olduğu bir evrende buldukları gözlemlenmiştir. D M T günümüzde hala büyük bir sır olarak kalmaktadır. D M T'nin sıradan başka bir uyuşturucu mu yoksa üç boyutlu dünyada yaşayan bizleri başka bir boyuta geçiren bir araç mı olduğu konusunda fikir ayrılıkları vardır.
Aklınızı kaçırmaya hazır olun. Çünkü realite kelimelerle anlatılmayacak kadar zor bir kavramdır. Hem filozoflar hem de bilim adamları tarih boyunca aynı soruyu sormuştur. Realite, yani gerçeklik nedir? Bu soruyu ne kadar çok cevaplamaya çalışırsak idrak etmesi de o kadar zorlaşıyor. Bilim adamları realitenin ne olduğunu cevaplamak için bilinçsel ve bilinçaltı gerçeklik arasındaki ilişkiye işaret etmiştir. Birçok şeyi bilinçli bir şekilde yapmamız gerekirken neden nefes almak gibi hayatımızın en önemli eylemlerinden birini bilinçsiz bir şekilde yaparız? Ya da neden bilinçsiz bir şekilde gözlerimizi kırparız? Araştırmalara göre belki de hiçbir şeyi kendi kararlarımızla bilinçli bir şekilde yapmıyoruz ve bizim için her şey daha önceden planlanmış. Bilim adamları beyin tarayıcısıyla test yaptıkları insanların verdikleri kararı test yapılan kişi kararı vermeden tam yedi saniye öncesinden görebildiler. Bu araştırmaya göre bilinç sadece bir yanılsama olabilir. Bir insanın beynini elektrotlara bağlasak ve günlük dürtülerin tamamını makineyle taklit ettirsek, bağladığımız elektrotların farkında olurlardı. Fakat teknik olarak yaşadıkları gerçek olurdu ve beyin herhangi bir değişiklik hissetmezdi. Bilinçaltı gerçekliğin ne olduğu konusunda ise birkaç teori vardır. Bunlardan ilki fenomenalizm, yani olguculuktur. Olguculuk adından da anlaşılacağı üzere öznel tecrübeye dayanır. Basitçe açıklamak gerekirse gördüğünüz her şey sadece sizin için gerçektir. Göremediğiniz şeyler kaybolur. Yani önümüzü döndüğümüzde arkamızda kalan her şey bizim için yok olur. Olgucular sadece algıladığımız şeylerin var olduğuna inanırlar. Bu da demek oluyor ki bu videoyu izlediğiniz cihaz veya üzerinde oturduğunuz her neyse sadece siz onun varlığının farkında olduğunuz için var oluyor. Fenomenalizm, algılayamadığınız her şeyin var olamadığını öne sürüyor. Diğer bir teori ise solipsizm, namı diğer tek benciliktir. Tek bencilik aslında bilincimizde hiçbir şeyin var olmadığını öne sürer. Etrafınızdaki hiçbir şey aslında var olmadı ve şu an karmakarışık bir rüyanın içindesiniz. Tek benciliği savunanlar, rüya ile yaşamın arasındaki farkın asla bilinemeyeceğini öne sürerler. Öyleyse gerçeklik nedir? Belki de gerçeklik her zaman olmak istediğimiz şeydir. Düşüncelerimiz ve zekamız, beynimizin düşünebilme kapasitesiyle sınırlı olduğu için realiteyi asla anlayamayacağız. Çünkü realite bizim beynimiz için oldukça komplikedir. Sanırım bu durumda yapabileceğimiz tek şey düşünmek, merak etmek ve hayatın tadını çıkarmak. Bu videoda insan beyninin aklınızı başınızdan alacak beş büyük gizemini aktardık. Videoyu beğendiyseniz abone olarak yeni videolardan anında haberdar olmayı unutmayın. Diğer bir videoda görüşmek üzere.